Merhabalar değerli takipçilerimiz. Haberin Olsun kanalına hoş geldiniz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir son dakika haberiyle karşınızdayız. Türkiye, milli uçak gemisinin tasarımını tamamladı. İşte özellikleri. Türkiye, harekat kabiliyetini ve caydırıcı gücünü milli uçak gemisiyle katlayacak. Milli Savunma Bakanlığı Deniz Kuvvetleri Komutanlığı'na bağlı uzman personellerin katılımıyla yüz on kişilik uçak gemisi yapımı çalışmalarına başladı. Gemi üzerinde iki kalkış ve bir iniş pisti yer alacak. Asgari elli insanlı ve insansız hava aracı kapasitesi olacak. Uçuş güvertesi için havacılık sektörünün ileri gelen firmaları Baykar ve TUSAŞ ile yoğun çalışmalar yapıldı. Tekne formu belirlendi. Direnç ve sevk analizleri gerçekleştirildi. Pervanesinin tasarımı da bitti. Tasarımda en kritik aşamalar tamamlandı. Konsept tasarım çalışmaları sonlandı. Üç boyutlu genel yerleşim hızla sürüyor. Milli uçak gemisi iki yüz elli sekiz metre uzunluğunda ve yetmiş iki metre genişliğinde tasarlandı. Deplasmanı altmış bin ton olarak planlandı. Gemi asgari yirmi beş knot sürate erişebilecek ve yakıt ikmalsiz on bin deniz mili seyir yapabilecek. Design Proje Ofisi Müdürü Doçent Doktor Mühendis Albay Hakan Uçar yaptığı değerlendirmede, Deniz kuvvetlerimizin deniz aşırı etki ve ilgi alanlarındaki hak ve menfaatleri korunacak ve çok amaçlı operasyonların gerçekleştirilmesiyle ülke savunmasının daha etkin yapılabilmesi için önemli bir gücü teşkil edecektir dedi. Ön tasarımın tamamlanmasıyla detay tasarımına başlanacak. Sonrasında ise askeri tersanelerde geminin inşa sürecine geçilecek. T C G Anadolu'dan daha büyük bir milli uçak gemisi tamamıyla Design Proje Ofisi Müdürlüğü tarafından tasarlandı. Dünyanın ilk SİHA gemisi, Türkiye'nin en büyük askeri gemisi olan T C G Anadolu'nun yerlilik oranı yüzde yetmişti. Yeni gemi yüzde seksenin üzerinde yerlilik oranına sahip olacak. Uçar, milli uçak gemimiz, T C G Anadolu'dan deplasman ve boyut olarak iki katından daha büyük olacak. T C G Anadolu'dan en az iki kat daha fazla hava aracının konuşlanabilmesi planlanmaktadır. Seyir siyası T C G Anadolu için dokuz bin deniz mili iken, milli uçak gemimizde on bin deniz miline çıkartılmıştır. Ayrıca mevcut ana tahrik sistemi konfigürasyonu ile T C G Anadolu'dan daha yüksek süratlere çıkabilmektedir açıklamasını yaptı. Milli uçak gemisi, Türk Silahlı Kuvvetlerine geniş bir coğrafyada üstünlük kazandıracak. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.